Yılmaz Özdil yazdı. PKK tanık, TSK sanıkken. Bekir Bozdağ Adalet Bakanıydı. Teröristler, dolandırıcılar, sapıklar, hırsızlıktan sabıkası olanlar gizli tanık yapılırken, turşu tarifi bile, yoğurt broşürü bile darbe planı kabul edilirken, süs eşyasına el bombası diye zabıt tutulurken, bunlara hukuk denirken, Bekir Bozdağ Adalet Bakanıydı. 17 ila 25 Aralık kepazeliğinde. Bekir Bozdağ Adalet Bakanıydı. Ayakkabı kutularına istiflenmiş dolar balyaları, yatak odalarına dizilmiş büyük boy kasalar, bakanlarımıza takılan Patek Philippe kol saatleri aklanırken, insanların günah işleme özgürlüğüne müdahale ediliyor, Allah'ın hududuna müdahale ediliyor denirken, yolsuzluk başka şey, hırsızlık başka şeydir, yolsuzluk hırsızlık değildir, yolsuzluğa hırsızlık demek dinen iftiradır denirken, Rıza Sarraf'a hayırsever iş adamı denirken, bu hayırsever arkadaş dedemin nasihatıdır, orospuyla memurun bahşişini en önce vermek gerekir derken, Bekir Bozdağ Adalet Bakanıydı. 15 Temmuz'da Bekir Bozdağ Adalet Bakanıydı. Fethullah Gülen için bilge kişi diyordu, bu ülkenin kıymetidir diyordu, milli manevi değerlere bağlı nesiller yetiştirmek için hizmet ediyor diyordu, bu yolu açan, bu fikri veren muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye gönül dolusu saygılar gönderiyorum diyordu, kendisine çete diye hitap edilmesi büyük haksızlıktır, vicdansızlıktır diyordu, cemaatle AK Parti arasında bir fitne ateşi yakmayı başaramayacaklar diyordu. Şak, FETÖ terör örgütü dedi. Sözcü gazetesine apaçık iftira ile terör örgütü davası açıldı. Bekir Bozdağ Adalet Bakanıydı. Cumhuriyet gazetesine apaçık iftira ile terör örgütü davası açıldı. Bekir Bozdağ Adalet Bakanıydı. CHP Milletvekili Enis Berberoğlu tutuklandı. Bekir Bozdağ Adalet Bakanıydı. Hak, hukuk, adalet sloganıyla adalet yürüyüşü yapılırken, Türkiye'nin saygın akademisyenleri, göz bebeğimiz sanatçılar, namuslu sendikacılar, biat etmeyen sivil toplum örgütleri Ankara'dan İstanbul'a yürüyerek adalet ararken boşuna yoruluyorlar diyen Bekir Bozdağ Adalet Bakanıydı. PKK açılımı yapıldı. Terörün sona erdirilmesi ve toplumsal bütünleşmenin güçlendirilmesine dair kanun çıkarıldı. Bekir Bozdağ Adalet Bakanıydı. Bu kanun ayaklarıyla PİK'te masaya oturuldu, İmralı ile Kandil arasında kuryelik yapıldı, terörle mücadele operasyonları durduruldu, Bekir Bozdağ Adalet Bakanıydı. Şehit babasına, asrın liderimize hakaret etti diye hapis cezası verildi, Bekir Bozdağ Adalet Bakanıydı, din eğitimleri olmadığı halde kendi kendilerini hoca ilan eden ve Osmanlı'daki kadılar gibi racon kesen cahil cüela mollaları kadrolu imam olarak devlette işe aldılar. Tarikatların sırtını sıvazlayan bu çağdışı kararın altında Bekir Bozdağ'ın imzası vardı. Sapıklar kanuna uymuyor diye kanunu sapıklara uydurmaya kalktılar. 13 ila 14 yaşındaki kız çocuklarını imam nikahıyla koynuna alan dedesi yaşındaki heriflere af çıkarmaya çalıştılar. Bekir Bozdağ Adalet Bakanıydı. Düğün dernek yapılmış, gelmişler hediyelerini takmışlar, küçüğün rızasıyla yapılmış işler diyen Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'dı. Bana sorarsanız asrın liderimiz ilk defa seçim pozisyonu aldı. Böylece seçim atmosferinin nasıl olacağı da belli oldu.